Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bu salgınla ilgili bir takım önlemler aldık. Birincisi hastalarımızla ilgili almış olduğumuz önlemler ve tedbirler var. Diğeri ise şu anda en yüksek enfekte olma riskine sahip olan çalışanlarımız için bir takım önlemler aldık. Hastalarımız için özellikle acil serviste ilk başvurudan itibaren tüm hastalarımızın ateşlerine bakılıyor. Bu COVID şüphesi olan hastalar, orada izolasyon odalarımız var. Buralarda değerlendiriliyor. Şüphesi olan hastalar Sağlık Müdürlüğümüzün de katkılarıyla TOKİ ve Yeşilyurt Hasan Çalık Hastanesi'nde gözetim altına alınıyor. Şu ana kadar yaklaşık 30-40'a yakın bu şekilde başvuran hastamız oldu.
Bunlar genelde yurt dışı kökenli mi hocam?
Sonuçta evet, yurt dışı ve ümre kökenli başvurulardı. Testlerini yaptırıyoruz. Şu ana kadar kaygı verici bir sorun yok. Ancak hani bu buradaki takip eden hastaların genel durum bozulması ve yoğun bakım ihtiyacı olması halinde de biz şu anda görmüş olduğunuz yoğun bakımı 12 yataklı boşalttık, hazır tutuyoruz. Yine böyle bir 14 yataklı yoğun bakımımız, o da hazır. Bu hastaların yoğun bakım ihtiyacı olduğu zaman buralara alabilmek için bu yoğun bakımları boşaltmış durumdayız. İnşallah böyle bir ihtiyacı olmaz. Onun dışında gelen hastalarımız, polikliniklere başvuran ve COVID şüphesi olan hastalarımız için intaniye doktorlarımızın oluşturduğu polikliniğe yönlendirip burada değerlendirmeler yapıyoruz ve şüpheli vakaları takip ediyoruz. Hastanemizde şu anda elektif dediğimiz rutin ameliyatlar ertelendi. Acil ameliyatlar yapılıyor. Servislerde de çok acil yatması gereken hastaların dışındaki hastaları taburcu etme gayretindeyiz. Çünkü bulaş riski hastanede çok yüksek. Serviste de yatan hastalarımız bir hayli azaldı. Hastanemiz şu anda yani rutinin çok altında çalışıyor. Personeli daha çok dinlendirip kontaminasyon, enfeksiyon kapma riskine dair onları korumaya çalışıyoruz. Personelimizle ilgili diğer aldığımız önlemlerse koruyucu ekipmanlarını, işte gözlüktür, maskedir, diğer şeyler sağlandı. Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesi doğrultusunda tüm engelli kadrosunda olan, işte %40 ve üzeri engelli olan, yine kanser hastası olan, savunma sistemini bastıran ilaç kullanan kişileri de işte gebeler, Rutin izinleri verildi. Onlar şu anda çalışmıyor. Risk grubunu oluşturuyor çünkü bunlar. Onların şu anda işe gelmiyorlar, izinliler. Bir diğer işte dezenfeksiyon şeylerini arttırdık, önlemlerini arttırdık. İlaçlamalar yapılıyor rutin olarak. Uzmanlarımızın önerisi doğrultusunda 72 saatte bir ilaçlamalar yapılıp sağlık personelinin de hayati önlemlerini almış durumdayız.
Hocam hastalarımıza önerileriniz, vatandaşlarımıza önerileriniz nelerdir?
Yani şu aşamada vatandaşlarda özellikle sosyal izolasyon dediğimiz ve evlerinde kalmaları gerektiği, toplu alanlara, insanların toplu olarak bulunduğu yerlere girmemeleri gerektiğini, özellikle yaşlı, 60 yaş üstü ve risk faktörü olan diyabet, hipertansiyon, koroner arter hastalığı, işte bronşit gibi hastalığı olanların hiçbir şekilde dışarı çıkmamaya gayret etmelerini istiyoruz. Bir diğer konu, özellikle Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Şu anda bu hastalığın yayılmasını, bulaşının en fazla olabileceği, en potansiyel tehlikeli yer hastaneler. Vatandaşlarımızın da mümkün olduğunca az hastaneye başvurmalarını, acil servislere çok elzem durum olmadıkça başvurmamalarını istiyoruz. Çünkü enfekte olan kişiyle sağlam kişinin bulaşının ve bulaşmasının en fazla olacağı yer şu anda hastaneler. Lütfen çok gerek kalmadıkça hastanelere müracaat etmeyelim. Bazen çok basit taleplerle hastanelere geliniyor. İşte silah ruhsatı çıkartmaya, işte iş ataması yapılacak, bu heyet raporu almak için gelen vatandaşlarımız var. Bunlar ertelenebilir talepler. Bu dönemde bu taleplerle gelmemelerini özellikle istirham ediyoruz.
Hocam vatandaş korona testi yaptırmak istiyor, kendinden şüpheleniyorsa bu testi yaptırabiliyor mu?
Şu anda bakanlığımızın bu şekilde bir önerisi yok. Bakanlığımız bir bilim kurulu günde 2 kez toplanıyor. Süreci çok aktif bir şekilde değerlendiriyor. Vatandaş talebiyle böyle bir test yapmamız şu anda söz konusu değil.
Malatya'da bu testi yapabiliyor muyuz hocam?
Bugüne kadar Malatya'da yapılmıyordu ancak bugünden itibaren Turgut Özal Tıp Merkezi'nde testimiz yapılmaya başlandı. 3 saatte de sonucumuzu alabiliyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir kolaylık oldu.
Teşekkür ederim hocam. Yeter.